Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketler oluyor da dün anket yoktu. Anketlerde de Hudutsuz Sevda'yı önde görüyorduk. Hız kesmeden başlayacak olursak, Başka Bir Gün dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 2.63 total, 2.42 AB, ABC1'de ise 2.98 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar değil. Önceki haftaya göre de düşüşler başlamış. Dizi iyi başlamıştı ama sonrasında istenilen oranları elde edemedi. Bu oranlarla dizinin ömrü de pek uzun olmaz gibi görünüyor. Siyah Kalp ise 3.89 reyting totalde elde ederken diğer gruplarda 2.03 ve 3.48 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Geçtiğimiz hafta iyi bir artış görmüştük diziden. Olumlu bir sonuçta ama bu hafta tekrardan düşüşe geçtiğini görüyoruz. Bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz. İnci Taneleri ise 4.22 total, 5.87 AB, ABC1'de ise 6.03 reyting elde etmiş. AB grubu haricinde reytinglerinde düşüş olduğunu görüyoruz dizide. Yine de fena oranlar değil. AB ve ABC1'de 6 bandına yakın. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Hudutsuz Sevda ise total grubunda en çok izlenen dizi olmaya devam ediyor. 5.97 reytingle ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda 3.43 ve 4.44 oran görüyoruz. Diziler düşüş yaşarken haftayı da artışla kapattığını görüyoruz dizinin. Şu an için iyi oranlar, bakalım diğer hafta 6 bandını geçer mi? Fenerbahçe Rangers maçı oranları da görüldüğü gibi o da tüm gruplarda bir zirvede yer alıyor. 10.24, 12.97 ve 12.65 oran görüyoruz. Tabii ki geçen haftaya göre biraz düşük kalmış, o da yayın saatinden dolayıdır. Survivor ise 3.91 reyting elde etmiş totalde. ABC1'de ise 4 bandına yakın 3.98. Bence program açısından yani klasik oranların olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak 4 bandı seviyelerinde ilerliyor. Gelin dizisi oranları da görüldüğü gibi dizi 2.80 reytingle totalde 14. sırada yer alıyor. Genelde diziyi 3 bandında görüyorduk ama bugün 3 bandı altına gerilemiş. Bakalım bu hafta kapanışını nasıl yapacak dizi. Esaret ise 1.22 reyting artışı devam ettirdiğini görüyoruz. Total grubunda da iyi oran gelmiş. Yavaş yavaş da gerçekler ortaya çıkıyor. Bakalım daha yüksek oranlar görür müyüz? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.